Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu, biz bugün Kastamonu Daday'a geldik. Daday ilçesindeyiz. Tabii burada yeğenim okudu, üniversiteyi bitirdiği için biz de ev tutmuştuk. Evi boşaltmaya geldik ve sizlerle beraber de Daday'ı gezelim, görelim. Güzel yerleri var, tarihi yerleri var. Bu da tariheser. Kaç yıllık?
seksen yıllık.
seksen yıllık radyoymuş. Evet, bu Daday'a gelen arkadaşları bekleriz bu kafeye. Güzel bir yer, güzel bir mekan. Burada da abla gözleme yapıyor. Gerçekten böyle temiz, güzel. Hanımefendi burada işli. Neyle yapıyorsunuz?
Peynirli.
Peynirli gözleme ve kıymalı.
Evet.
Kıymalı gözleme yapıyorlar.
Patatesli yapıyoruz.
Patatesli yapıyorlar.
Çokolatli yapıyoruz.
Buranın meşhur
Kaşmerli, tostlu, kahvaltı veriyoruz. Semaverde çay.
olan yer burası da.
Bak konak var.
Burada inekler var. Burada hayvancılık daha çok yapılıyor. Gerçekten çok güzel evler var arkadaşlar bu Daday'da. Daday'ın evleri tarihi eser. Gelişimi şey, bunun ağaçlar da kaç yıllıksa bayağı bir böyle kalın ağaçlar var. Burası giriş kapısı. At çiftliğinin bura giriş kapısı. Biliyorsunuz kanunlar. Buraya tabii bir heykel koymuşlar atların. Çiftlik. Berat girme.
Araba yazıyalı karşı ve ben korka korka buraya bindim. Arkamda inekler var. Böyle işte. Ben ineceğim şimdi.
Yavaş. Gel. Hadi gel.
İndi bana.
Daday'da çok gezilecek yer var. Tariheser yerler var. Evler hep ikinci kat. Burası da tariheser hamam. Hamam burası, evet. Günümüzden bugüne gelen tariheser yer. Burada tabii ki iki katlı evler var. Yerleşim alanları farklı. Güzel bir yer. İnsanların gezip dolaşacağı, eğleneceği bir yer aslında. Yerleşim havası temiz. Yeşillikler arasında. Tariheser ev görüyorsunuz arkadaşlar. Buranın evleri gerçekten çok güzel, değişik yapıda. Hep bahçe içinde evler. İkişer katlı, üçer katlı, villa tipinde. Abla ne kadar evlerin önü geniş burada. Gerçekten.
Bayılıyorum ben buraya.
Buranın evinin önü çok geniş. Baksana evlerin güzelliği. İki ikişer katlı, üçer katlı en fazla evler. İki üç katlı.
Çok güzel, çok. Seyittiği ya işte. Ya işim olsa da orada olsa.
Yani aslında bura geliştirilse çok güzel bir yer. Alanı çok güzel. Gelişim alanı yok.
Şuraya çık şuraya.
Ha?
Şuraya dedenin oraya çık.
Burada ne var?
Kutun dalına oturma yeri yapmış.
Ha?
Işığı mışığı her şeyi var.
Ne diyor? Bura kimin?
Dedi. Merdiven açık.
Bir saniye abla. Arkadaşlar şimdi burada ağacın dalına ev yapmışlar. Kapı önü birleştirdi. Başladı. Burası mahalle değil, yayla değil. Bir yazı var. Biz de ıhlamur ağacının dalına böyle bir oturma yeri yapmışlar. Ve
Sıçrayıp durma lan.
Şu anda
Annişko benim resmimi çek.
evet Esilay'la biz bu merdivene doğru çıkıyoruz.
Nereye git?
Ağacın dalına doğru. Burada oturma yeri var.
Motor mu? O alma diyor.
Bakalım.
Lan sen ne şey?
Ee,
Ben şansı yok.
şimdi burası
Oh, bu da çok pismiş ya.
oturma yeri. Ağacın dalında.
Anne, benim fotoğrafımı çeker misin? Karınca. Ay! Karınca, karınca.
Ağacın dalına oturma yeri yapmış. Gerçekten çok güzel. Burada da süslemiş, yani böyle kuzu koymuş çiçekleri. Böyle bir elektriğini yapmış buranın. Güzel bir yer. Daday'ın en güzel yerlerinden bir yer. Gerçekten güzel fikir. Ağaç. Burası oturma masası. Oturuyorsun. Bunun altında da bu şekilde. Şimdi şöyle inelim merdivenden aşağı. Şöyle göstereyim size. Burası ağacın tepesinde. Çok güzel bir yer yapmış adam. Düşünmüş. Lamur ağacı altına da oturma yeri yapmış. Işıklandırmasını yapmış. Adam kendisi her şeyini düşünerek yapmış. Eskilerin samanlık, samanlığı bu şekilde yapılıyormuş burada samanlıklar.
Evet. Anne, aynı oldu.
Buranın içine saman konuluyor hayvanlara yedirmek için. Evet. İşte burada da var değil mi ya samanlık? Evet.
E, evet iki tane.
Aynı. İki tane samanlık var burada da. Gerçekten eski eser yerler.
Ay.
Burada mıydı bu benim?
Burada evi dedenin.
He.
İşte bu elmaları bu da yedim mesela.
Bahçe ekmişler.
Çok güzel olmuş ama.
Şu eski bak, eski patoz diyoruz biz buna. Biliyor musun abla? Buğday şey yaptığımız patoz. Ya evin adam. Burası da eski ev tarihesi. Burada eski evler çok. Şu da abla neydi?
Konak.
Kazaya mıydı?
Kolay.
Pulluk.
No.
Kazaya. Bunlar eski tarih eser. Şimdi bunlar pek kullanılmıyor. Bunların bir türleri kullanılıyor. Tuz. Tarih eser evler arkadaşlar.
Tahtalı da orada gözlüğü var. Tahtalı da orada
Gerçekten burası yerleşim yeri çok güzel.
Hadi sen çık bir yere.
Herkesin evinin önünde bahçesi var.
Sana doğru götüreyim mi?
Bunlardan tabii ki tarih eser. Yıkımı kaç yüzyıldır gör ki burada. Merdivenlerine var tane çürümeye yön tutmuş. Gerçekten harabe bir yer olmuş. Sonra buranın yerleşim alanı gerçekten çok güzel. Daday'a bayıldım yani. Daday'ın havası düz. Yani aslında arkadaş, bahçeli ev arayanlar buraya gelebilir. Burada çünkü evler hep ikişer üçer katlı ama bahçe içinde. Burada tarihi eser evler çok. Burası öğretmenler evi oluyor. Evet, burası öğretmenler evi. Tabii ki burası okul, lise. Ondan sonra ortaokul notlarda Çamlıca Ortaokul, Orta Öğretim Erkek Öğrenci Yurdu oluyor. Burası da yurt yani. Kastamonu Daday Özel Özçamlıca Ortaokul Öğrenim Erkek Öğrenci Yurdu. Sonra burası çok programlı Anadolu Lisesi. Bu lisede. Bugün Daday'ı geziyoruz. Daday'ın içindeki size tarihi eser evleri, evlerin iki katlı bahçe içinde çok güzel bir yerleşim yeri olduğunu göstermeye çalışıyorum. Bugün bayağı bir dolaştık. Çünkü burası yol üzeri gidiyor. Tabii okullar bu arada sırası üzerine sırayla okullar burada. Gerçekten değişik, farklı bir yer yani. Burası tarih eser bir ev. Balkonu eskilerden, çok eskilerden bir yer. Bugün Daday'ı sizlere gezdirdim. Değişik yerler gördük. Değişik tarihi eser evleri gördük. Beraber bakalım daha nerelere gideceğiz, nerelerde bulacağız, göreceğiz.
Arkadaşlar şimdi burada, burada da bir konak var. Konağın önüne geldik. Gerçekten bu evlerde kimse duran kalmamış. Ondan sonra çok güzel yerler. Kapısına gidelim şöyle bakalım bir. Kapısı kilitli.
Şey vardı getirimi.
Konakta kimseler yok.
Açıyor.
Bu evler
Bak
tarihi eser evler.
ona göndereceğim.
Zincirli alt.
Neden aldı?
Burası üç katlı bir bina. Ev, tarihi eser. Son bugün Kastamonu'nun da Daday ilçesini geziyoruz. Ve sizlere burası eskiler eskiden samanlık deriz. Şurası. Burası samanlık. Ve yer. Burada kafeterya, park alanı var işte. Burası da köşk işte. Böyle tarih eser yine bir bina, iki katlı ve tabii ki burası satılık ama alanı çok geniş. Arkada bahçesi, yan tarafında samanlığı. Bu şekilde burası Akemlak'tan satılık evler. Yani içinde duran yok. Çoğu evler boş. Çünkü burada genellikle yaşlılar oturuyor. Gençler e, büyük şehirlere gitmiş. Genellikle içinde oturan buranın halkı yaşlı. Çok nadir genç bulur, buluyoruz. İşte burada var bir konak. Konak da herhalde boş ev sanıyorum ama bunu yeni yapmışlar. Tamir etmişler. Apartman olarak geçiyor burası. Böyle. Karşıda da var. Bugün bayağı bir yorulduk çünkü geziyoruz. Yani sizlere an an çekmeye çalıştım tarih eserleri. Şimdi yolun karşısına geçiyoruz. Burada da var. Bu ev de boş. Evler boş. İçinde duranlar yok. Hep tarih eser. Burası da konak. Görüyorsun küçük şato gibi.
Bakım olmayınca arkadaşlar gerçekten bakılsa buralar çok güzel bir yer. Aslında yaşanacak yerler. Ama burası Davutoğlu Malikanesi, küçük bir şato. Gördüğünüz gibi burayı da sizlere tanıtayım. Burası da Kastamonu Daday ilçesinde bir yer.
Dolgu
Güzel bir yer. Alanı geniş.
malikanesi. Çok güzel.
Bu malikanesi olarak geçiyor. Evet, ileride de oturma yeri var. Da. Burası postanesi. Burası ana cadde, yol üzerine gidiyor.
Babayı.
Bu şekilde bir arkadaşlar size çekim yaptım bugün. Gerçekten yorucu bir gündü. Şu anda ona doğru gidiyoruz.
Anne buradan yeşilliklere doğru gideceğiz galiba.
Nazar değmesin değil. Şatonun <laughs> yüzüne de nazar şey yapmışlar boncuk.
Çizmişler.
Burada da şey mi var? Mezarlık mı?
Yok.
Ne oluyor orası?
O da şato.
Burası da şatoymuş.
Bu
Aynen.
Hı.
bence çok güzel olmuş.
Evet.
Şu
Okunup ibret alınsın, eserleri ve anısı daim kalsın diye bir yazı paylaşmışlar. Gerçekten güzel. Bu şekilde. Güzel yerler. Yani sakin, sessiz. Ya çoğu evler boş, tarihi eser işleri boş. Mesela buranın içi boş.
Burası askeriyeymiş.
Burası askeriyeymiş eskiden. Şu anda var mı?
Mama.
Yok. Lojmanlar boş. Askeriyenin lojmanı kapalı şu anda.
Zaman girişi.
Yani çünkü buranın diyorum ya gençleri gitmiş. Aslında buranın kalkındırılması gerek. Gerçekten baksana, tarih eser de askeriyenin lojmanıymış burası eskiden. Askeriye lojmanı. İl Müftülüğü Daday Kaymakamlığı. Bu Kaymakamlığı binası burası. Emniyet Müdürlüğü sol tarafta.
Gerçekten evleri hep ikişer katlı, üçer katlı, bahçe içinde. Bahçeleri çok geniş bir yerleşim alanı. Buna doğru da çarşısına gidiyor. Burası da çarşısı.
Çarşı.
Sonra yol üzerinde gidiyoruz. Bayağı bir yorulduk, gezdik.
Teyze, ben oradan eve
Arkadaşlar,
Hayır.
gidiyorum.
ben size Daday'ı gezdirmek istedim.
Ne hocam bana ne?
Daday'ı nerede ne var yok.
Ben de sen.
Ben de ilk defa geziyorum buraları.
Sen onu döversin, beni dövmüş olursun.
Benim taşı anam daha değerlidir.
İlk gezişim.
Beni dinle. Taşımla ne? Çocuk bile.
Tabi burası internet kafe.
Burama geldi.
Eski bina kapanmış dükkan.
İnternet zeka.
Burada camisi var. Küçük bir cami.
Sana.
Burada
Ya.
eve doğru falan yavaş yavaş yol aldık, gidiyoruz. Sabah da Allah nasip ederse eşyayı yükleyip Daday'dan ayrılacağız. Arkadaşlar, bugünkü Daday gezmemiz